Ya bak koyun yalan
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynayacağız. Biliyorsunuz hep Roblox çektim. Yani ben aslında başka oyunlar da çekiyordum da yani işte hep Roblox çektim. Başka oyunlar da oynayacağım tabii. Ee, bu sefer Scary Teacher çekiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karakterim böyle. Tani ve Nick diye karakterlerimiz var. Ee, kariyer mod diyoruz.
Ay, orman yangını işte böyle başlar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzden başlayalım.
No T V in your room. I got you.
Videoyu atla. Evet. Evet arkadaşlar. Daha demin arkadaşım çıktı da ba- buradan başlamaya bakıyoruz.
Oh, what a pleasant day it is.
Arkadaşlar onun gitmesini beklememiz lazım. Ben bu oyunda çok iyiyim. Onun şimdi yukarıya gitmesini beklememiz lazım. Bu ilk bölüm, gördüğünüz gibi ben de bütün her şey çıktı. Ee, ben de oyunu size bir göstermek istedim. Evet. Arkadaşlar biraz hastayım da.
Nerede?
Her videoda şu an çektiğim videoların hepsinde ben hastaydım. Şimdi de hastayım. Evet, o yukarıda mı? Hayır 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 hayır. Gir gir gir. Evet. Evet arkadaşlar. <gasps> Ar- arkadaşlar <laughs> yakalanacağız sandım bir an. Şunu bir alamadık ki. Heh. Geliyor. Tamamladık mı? Run out e, Ben for Missus T Commons. Kaç diyor yani. Ne? Arkadaşlar kanalıma abone olun lütfen bak.
Yok olmaz. Evet.
Today is the day I make the front cover of the paper.
Uygar ben uzaya gitmiş olabilirim.
I mean, who else could it be? Ah! My hand!
Uygar.
My hand! Oh, it hurts so bad! <laughs>
<laughs> Evet, şuradan home diyeyim. Ne istersem hangi hangi görev hangi görev hangi görev olduğunu bilmiyorum. Video yaptı diyeyim. Ay şey atladık. Şimdi kariyer mod diyorum yeniden.
Uygar biz.
Chapter bir. Şimdi yemeğine şey karıştıracağız.
Hmm.
Ah arkadaşlar.
Zam geliyor, zam geliyor.
Yine yine saçma reklamlar.
Aa, oraya gitti.
I'm definitely the best chef in the world.
Zam geliyor, zam geliyor, zam geliyor, zam geliyor.
Arkadaşlar şimdi onun yukarı çıkmasını bekliyorum. Arkadaşlar şimdi başlayabiliriz. Oo, kilit koymuş. Bu sefer
Bir de kız oyuncusu.
şuradan bir maymuncuk alalım arkadaşlar. Evet. Denk getirmek gerekiyor. Birazcık zor arkadaşlar. Arkadaşlar videoma like atın.
Oo, yakaladı arkadaşlar. Oh. <coughs> Oh be. Replay diyoruz. Evet, yine reklam. Reklamlar aldım ben arkadaşlar. Oo.
I'm definitely the best chef in the world.
Bizim karemize geldi ya.
Arkadaşlar kardeşim Bertu da oynuyor.
Ama ben değiştiğini oynuyorum ya.
Yine maymuncuk almamız gerekiyor. Çok sinir bozucu. Bu arada ki, bu arada masadaki şey alınıyor. Heh, güzel. Ama mavi kilit. Evet arkadaşlar, korkunç öğretmenimizin nerede olduğunu öğrendik. Oy. Onu bayağıdır oynamıyordum ben de. Onu mu almamız gerekiyor? Ne oluyorduk? Arkadaşlar saklandım, garanti olsun. O kesin mutfağa geliyor. Evet arkadaşlar, onu yanıltarak. Arkadaşlar şimdi <clears throat> şuraya biz bir gidelim. Missus Missus T bir yukarı çıksa.
Nasıl?
Gerçek adı Missus T bu arada.
Ölmeyeceğim.
Korkunç öğretmen falan diyoruz da.
Bir de kalpli dene. Kalp dene. Kalp, kalp. Çık sonra kalpli kalp bir nasıl atlı.
Şunu mu alıyorduk? Evet.
Kalpli atlı.
Bu sefer yakalanmayacağız arkadaşlar. Asla.
I will make sure you'll never bother me again.
Şunlar ne? Hepsi çiçek.
Yes arkadaşlar, yukarı çıkıyor, işte bu kadar.
Ee, düşmüşten çık.
Bu arada arkadaşlar Roblox videolarım yirmi dakika olacak. Scary Teacher videolarım bir on dakika olabilir arkadaşlar.
Tamam. Oo, bebeğim
Evet, o yukarıda şimdi. Yemeği neredeydi onun? Ben burada diye hatırlıyorum arkadaşlar. He, değiştirmişler mi? Missus D gelmeden kaç diyor.
Having my favorite breakfast.
Şu kapıyı da örtelim de. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bugünkü videodan da bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ve güzel bir ve güzel bir yorum bırakın.
Kendinize iyi bakın. Evet ve güzel ve yorum yazmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Ve
Bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.
e, bu